Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Modlu Minecraft bölüm biri çekiyoruz. E, Fraps sesimi almamış bazı nedenler dolayı. Onun için yarıda başlattım. Bir sürü şeyi kaçırdınız. Burada şunları takayım. Ee, öncelikle burası mod silahları. Burası mod giysileri. Bu şey otomatik crafting table. Burada mod aletleri var. Burada hiçbir şey yok. Ee, burada çok diamond var. Biraz da burada var. Potato. Bir dakika. Heh. Burada bu şey işte. Ee, işte her neyse. Burada modlarla bağlı bazı şeyler var. Burada golden apple'lar var. Çok zenginiz. Bu şu. Ee, şunları dolduruyor. Evet. Her neyse. Heh. Şunları giyeceğiz. Bakalım. Oh, çok az. Buna bakalım. Çok az. Ee, şuna bakalım. Full. Tamam. Ee, şimdilik maden yapacağız. Bunu al, bunu al lan. Yok, bunu alma. <clears throat> Bunu al, bunu al lan. Bunlar gereksiz ama e, <clears throat> bir de bunu al. Gereksiz ama ne yapalım? Lazım oluyor. Ee, çünkü modlar çok güçlü. Hele hele şu göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Bakın, izleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. beş dakikada biz bu kadar yapamayız. Her neyse, gece oluyor, biz maden yerimize girelim. Girelim. <clears throat> Buraya kalmıştı. Evet, girelim. Bu ne lan? Kaçıncı katmandayız biz? elli dördüncü katmanda diamond. Oha. Yuh. Çüş. Deve. Eh, artık bir şey diyemiyorum. Bu ne lan? Yuh diyorum, başka bir şey demiyorum. O beş level atladı. Bu arada öldüm.
Kısaca şöyle. Oha ya. Ne yap? Biz ne salağız ya. Potato almadık. Bu bir. İki. Meşale almadık. Bu da iki. Evet, şimdi meşale. Allah'ım. Onca şey var. Bir tane meşale yok mu? Allah'ım nasıl bir insanız. Ee, görüyorsunuz arkadaşlar. Çok zenginiz. Maalesef. Maalesef zenginiz diyorum. Allah'ım. Potato. Şuradan biraz potato. Potato. Ee, potato kalesi. Potato'yu çok severim. Hele hele haşlanmışsa. Şimdi. Dıttırı dıttı. Dıttırı dıttı. Dıttı dıttı dıttı. Dıttı dıttı. Dan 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 dan. Allah'ım. Garip sesler geliyor. Oha, bir de orada diamond mı var? <clears throat> Ay diamond diyorum. Iron mı var? Ya nasıl oluyor? Bunu birisi bana açıklayabilir mi? elli dördüncü. elli üçüncü katmanda nasıl diamond oluyor? Birisi bunu bana açıklasın. Biz zor ee, mağara bulmaya çalışıyorum. <clears throat> Vadi de olabilir. Burada şuna e, waypoints madene doğru. Ne? Bu ne lan? Bu ne lan? Kayıp maden mi? Başka bir şey mi?
Vay canına. Vay vay canına. Vay canına. Vay vay canına. Evi de işaretlemeyi unuttuk. Ne tür salağız? Birisi bunu bana açıklasın. Siz salak olmayabilirsiniz ama aslan. <laughs> Ya siz kimsiniz ya? Al işte. Buradan sonrasına gelemiyorum. Biz salak değiliz galiba. Evet. Biz salak değiliz. Onlar salak. <laughs> Tabi burası niye buz? Olsun, yürümek daha kolay. Allah'ım on yedi level'iz ya. Aa, burada dungeon var. Her neyse. Var. Nasıl bir yer? Burada ne var? Hiçbir şey. Oo, golden. Allah'ım. Aynen. Bir sürü iron'ımız var ama biz gene iron topluyoruz. Otomatik diamond makinesi yapmak istiyorum şu an. Evet. Ciddiyim. Madenden canım sıkıldı. Sizin de mi? O zaman eve gidelim. Kaçıncı? kırk dokuzuncu katmandayız. Şu madene doğrusu gidelim bakalım. Doğrusu merak ettim. Aa. Yine dungeon. Tamam. Oo. Allah'ım backpack'i yüklemedim ya. Şimdi bize işte dur ya. Bu lazım değil. Ee, bu lazım. Şu da lazım değil. Bu da bu da. Bu da. Tamam. yirmi iki level bunlar lazım değil.
Korkuyorum. Hadi bakalım. E. Lan. C. Maden. Ölme.